Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Bayramı çok güzel bitirdik. Her şey çok güzel hayırlısıyla ilerledi. Şimdi gelelim güncel bizim kripto market ne olacak? İşte güncel market ne olacak? Her şey nereye gidecek? Bu fiyatlar hep böyle mi devam edecek? Altcoin'ler ne olacak? Bunun hakkında biraz konuşalım. Birbirimizi bilgilendirelim. Sevgili dostlarım, bakın bizim 200 dolar 1000 dolar yapma etkinliğimiz var. Telegram kanalımızda profildeki linkten siz de bakabilirsiniz. Bilginiz olsun veyahut da açıklamalardaki linkten. Arkadaşlar güncel market için evet herkes sıkıcı bir durumda, bunalmış bir durumda. Evet, altcoin'lerin son durumunu görüyorsunuz. Zaten Binance'ın en son yaptığı o %30, %40'lık düşüşler altcoin'lerde baya büyük bir düşüş yaşattı. İşte uzun vade sepetinde o altcoin'leri tutan arkadaşlar şu an büyük derecede biliyorum ki zararın zararındalar. Bazı arkadaşlar yazdı bana, hocam %30 düştü, %40 düştü, ne yapalım, ne edelim, sizce ne olur?